Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Bu videomda ana karakterimizin aşırı güçlü bir büyü kullanıcısı olduğu beş farklı animeyi derledim. Umarım beğenirsiniz. Kanaldaki videoları beğeniyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler. altı sene önce büyü okulu olarak bilinen Feng Kulesi'nde Baltenders isimli büyülü bir kılıcı ve büyü kullanıcısı olan Azali'yi etkileyen vahim bir kaza meydana geldi. Kılıcın gücünü kontrol edemeyen Azali devasa bir ejderhanın şeklinde büründü ki o günden sonra da Kanlı August olarak bilindi. Azali'nin kardeşi Orphan o gün ablasını eski haline döndürmek için and içti. Kanlı August olayından altı yıl sonra ana karakterimiz Orphan para ödeyen umutsuz müşterilerine anlaşmalı evlilik planları yapmaktadır. Bilmeden sürüklendiği bir planın içinde uzun süredir hedefi olan bir canavarla karşılaşır. Canavarı öldürmek isteyenler ile canavarı korumak için her şeylerini ortaya koyanlar arasında Orphan'ın rezil ama huzurlu günleri sona erer. Kız kardeşi Azali'yi gerçek formuna geri döndürebilmek adına verdiği mücadele ona birçok gizemin kapısını açacaktır. Dostlarım, e, anime gerçekten çok güzel bir anime. bin dokuz yüz doksan sekizde çıkmıştı. Şimdi iki bin yirmi mi iki bin yirmi birde mi ne, tam net tarihini hatırlamıyorum. Anime tekrardan revive'landı. Yani tekrardan animeyi yaptılar. on üç bölüm çok güzel, kesinlikle izleyin. Hikayesi hele hele aşırı iyi, çizimleri de iyi. Tekrardan izleyecek olanlara iyi seyirler diliyorum dostlarım.
機械仕掛けのグリモワール。そんな、まさかバニタスの書。さあ、彼女の真名を返しても。
Kırmızı ayda doğan her normal vampirlerin aksine Vanitas mavi ayda doğmuştu ve bu lanet demekti. Bütün vampirler kendisinden çekindi ve onu yalnızlığa mahkum etti. Sonuç olarak korkulan ve yalnız bir vampir olarak Vanitas bir gün tüm vampirlerden intikam almak için Vanitas No Card, yani Vanitas'ın kitabı isimli büyük kitabını yazdı. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde artık sadece efsane olarak sanılan Vanitas'ın kitabının peşine düşen genç vampir Neo hiç beklemediği anda kitabı sahibiyle birlikte bulur. Bir vampir saldırısı sırasında vampirler konusunda uzman olan esrarengiz Doktor Vanitas ile tanışır. Efsane Vanitas'ın hem adını hem de kötü şöhretli metinlerini miras alan gizemli doktor hastalarını iyileştirmek için Kara Büyü kitabını kullanmaktadır. Dostlarım, başta anlattığım hikayeyi miras olarak bizim doktorumuz alıyor ve o yeni Vanitas oluyor. Anime için düşündüklerim de şunlar dostlarım. iki bin yirmi bir yılında çıkmış bir anime ve mangası oldukça popüler. Vampir konulu anime severler için birebir ve üstelik animede büyü de var. İzleyecek olanları buradan iyi seyirler diliyorum.
終わりにしよう、エニグマ。ちはやぶるファントム。コートの片鱗に巨像をさらせ。
Bir zamanlar canavar ya da hayalet olarak nitelendirilen varlıkların gözle görülebilir bir hal aldığı, insan hayal gücünden doğmuş bir dünyada geçen hikayede okul hayatına adım atmış ana karakterimiz, Hosei Akademisi birinci sınıf öğrencisi Haruhiro Ichijo ile farklı güçlere sahip Mai Kawakami, Izumi Reina ve Koita Minase yaşanan bir olay sonucunda kendilerini bu olayı çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışan dev bir organizasyonun karşısında bulacaktır. Bu süreçte ise asıl öğrenecekleri içinde bulundukları dünyanın gerçekleri olacak. Dostlarım, anime hem seyir zevki açısından hem de konu içeriği açısından oldukça zengin bir anime.
Karakterlerin tasarımları olsun, yer ve mekan tasarımları olsun gerçekten aşırı iyi. Bu arada dostlarım anime ne kadar büyük konulu olsa da özellikle bazı yerlerde yüzünüzü oldukça güldürüyor. Her neyse dostlarım, anime hakkındaki düşüncem bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. İzleyecek olanlara iyi seyirler diliyorum.
セトなの。
Ana karakterimiz Seth, Pompa Hills bölgesinde hevesli bir büyücüdür. Tüm büyücüler gibi o da enfekte Nemesis'in temasından kurtulan az sayıdaki birkaç kişiden biri. Nemesisler gökten düşerek temas ettikleri her şeyi kirleten ve onları yok eden yaratıklardır. Onlara karşı bağışıklığı olan Seth bir avcı olarak Nemesislerle savaşmaya can atıyor. Ancak bundan daha fazlası olarak Seth yaratıklar için basit bir avdan daha çok bir arayışa çıkmak istiyor. Radiant'ı sözde Nemesislerin ortaya çıktığı efsanevi araziyi bulmak istiyor. Diğer büyücülerden oluşan bir grubun desteğiyle Engizisyon Mahkemesi'nin sert denetimi altında Radiant'ı aramak için dünyayı dolaşacaktır. Dostlarım anime gerçekten çok güzel ve ülkemizde pek de popüler değil. yirmi bir bölüme gerçekten konuyu çok iyi işlemişler. Çizimleri de fena değil. İzlemenizi şiddetle öneririm diyerek haydi sıradaki animeye geçelim.
アルフレッド。
命に代えても必ず君を救い出す。マリア！
Hortensia Saga'nın hikayesi biraz klişe olsa da ilgi çekici dostlarım. üç yıl önce kral ihanete uğrar ve kral olmak isteyen düklerinden biri tarafından öldürülür. Yani dük kralı öldürür ve yine kral dük olur. Ancak tahtın asıl sahibi olan prenses tahta oturacak yaşa gelmiştir. Prensesimiz erkek kılığına girerek saklandığı yerden çıkar. Ana karakterimiz olan Alfred ve prensesi sadık şövalyelere beraber tahtını geri almayı ve ana vatanını kurtarmak için yola çıkar dostlarım. Dostlarım anime iki bin yirmi bir yapımı ve bir oyundan esinlenerek yapılıyor. Yani oyununu animeye çeviriyorlar. Eğer oyununu oynadıysanız ya da aksiyon, macera, büyüler ve fantastik animeler ilginizi çekiyorsa Hortensia Saga tam size göre diyerekten izleyecek olanlara iyi seyirler diliyorum dostlarım.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't called.